Merhaba arkadaşlar. İşaret dili dersine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz zaman. Zaman veya zaman. Ne zaman veya ne zaman? Ne zaman? Sabah, öğle, öğleden önce, öğleden sonra, akşam, gece, gündüz, evvel, önce, az önce, şimdi, sonra, biraz sonra, hemen, ilk önce, gün, bugün, yarın, dün, her gün, bir gün veya bir gün, doğum günü, son gün, günler, pazartesi, salı veya salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi veya cumartesi, pazar, hafta, hafta içi, hafta sonu, bir hafta sonra, 2 hafta sonra, 3 hafta sonra, bir hafta önce, 2 hafta önce, 3 hafta önce. Ay, Ocak, Şubat veya Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül veya Eylül, Ekim veya Ekim, Kasım veya Kasım, Aralık.
Tarih veya tarih. Yıl, yüz yıl. Çağ, antik çağ. Mevsim, ilkbahar, yaz, sonbahar, kış. Bugünkü dersimiz bitti. Derslerimiz devam edecektir. Bizi seyretmeye devam edin. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.